İmanımızın kıymetini bilelim arkadaşlar yani. Dünyada öyle hadiseler oluyor ki şaşılacak şeyler. Geçen bizim apartmanımıza gelmişler. Bazen böyle geliyorlar anket yapmaya falan. Ben önce öyle zannettim. Bayan var. Ellerinde broşür. Efendim dedim herhalde bir yerde bir şey açılıyor. Bir açılış var. Onun reklam mahiyetinde. Buyurun, biz de sizi arıyorduk dedi. Direkt bayan. Biz de sizi arıyorduk. Subhanallah, tanışıyor muyuz? Bizi niye arıyordunuz? Yani bizi ne bulan sevinir, ne kaybeden üzülür. Bizi niye arıyorsunuz? Size broşür vereceğiz. Bunun için mi arıyorsunuz dedim. Bakmıyorum broşüre de. Evet, bunun için arıyoruz dediler. Mahiyeti nedir dedim broşürün. Evet, efendim. Neyin reklamı? Okuyun okuyun dedi. Şöyle neyse baktım İsa babamız filan. Dedim Subhanallah, yani İsa kimin babası? Hanginizin babası dedim İsa. Bu sefer kaldılar. Hanginizin babası İsa babamız da hanginizin babası? Hemen asansöre bindiler. Baktım İncil'den pasajlar yazılmış. Anladım ki bunlar Yehova şahitleri. Yehovacılar diye bir grup var ya şimdi Hristiyanlarda. Ben Yehova şahitleri diyorum onlara. Bu Yehovacılar geziyorlar. Apartman bir apartman broşür dağıtıyorlar. Sorsanız bunlar evvelleri Müslüman. İsimlerini sorun Ayşe Fatma. Sahip çıkamamışız. Bu toplumsal bir zaaf. Müslümanlar. Bu hepimizin derdi. Şimdi belki onlara kızarız yani ama kızmaya hakkımız yok. Bu bizim zayıf noktamız. Bu bizim eksiğimiz. Adamlar bizim zayıf karnımızı tespit etmişler. Biz dinimizi çoluk çocuğumuza, neslimize gereği gibi öğretemezsek, ahdi öğretemezsek, tevhidi, ibadeti, marifeti, taşıdığı sırrı, emaneti öğretemezsek, birileri başka şeyler öğretir. Bu hepimizin eksiği.